Arkadaşlar hepinize merhabalar. Havadan sudan da uzun bir aradan sonra yeni bir bölümle karşınızdayız. Ve evimizdeyiz, Sabiha Gökçen'deyiz. Sabiha Gökçen'de daha önceden konuk ettiğim Efe Bey ile beraberim. Efe Bey, Sabiha Gökçen Havalimanı terminalinin güvenliğinden sorumlu olan Ulusal Güvenlik firmasının genel koordinatörü. Daha önce de konuk almıştım. Tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Şöyle yapmamıza izin var değil mi?
Tabii tabii, buna sosyal mesafemiz olduğu için izin var.
Şimdi her şey değişti pandemiyle beraber ve esasen burada da o yüzden bulunuyorum şu anda. Efe Bey, daha önceden sizle bir video yaptık, bir şeylerden bahsettik ama bayağı da bir şey değişti o arada.
Evet. Evet.
Neler değişti? Kısaca ben bununla başlamak istiyorum.
Tekrar hoş geldiniz havalimanımıza.
Hoş bulduk.
Sizi bu yoğun pandemi sürecinden sonra yolcularımızla birlikte tekrar sizi burada görmekten çok mutluluk duyuyoruz.
Hı hı.
Tabii son yaptığımız videodan sonra bütün dünyada olduğu gibi biz de bu pandemi sürecinden, bu bulaşıcı hastalıktan çok etkilendik. Ancak devlet organlarının, uluslararası örgütlerin almış olduğu kararlar, tedbirler, bunlarla ilgili hızlıca aksiyonlarımızı alarak havalimanında da çok uzun süredir operasyonlarımıza tekrar devam ediyoruz. Tabii hepimiz için bütün dünyada olduğu gibi yoğun ve zor bir süreç oldu. Çok şükür inşallah bundan sonra yavaş yavaş bunu atlatma yolunda ilerlediğimize inanıyoruz.
Valla ben size kolaylıklar diliyorum. Şunu da takip ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Burada Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uçuşların başlamasıyla beraber, özellikle sezonun başlamasıyla beraber ardı ardına kendi rekorlarını kırmaya başladı terminal.
Evet.
Bu durumun olumsuz yanları oldu mu?
Yani şu an tabii ki olumsuz yanları yok. Aksine tabii yolcularımızın tekrar buradan eski günlerimize yakın sayılarda hareket etmesi bizler için iyi. Ama pandemi döneminde ister istemez ekonomik şartlardan veya diğer operasyonel şartlardan dolayı bazı zorluklar yaşadık burada. Bu yaşadığımız zorluklarda biz tabii kimseyi işinden çıkarmadan, kendi isteğiyle ayrılanlar ve tabii kanunsuz işler yapanlar haricinde bu bizim için önemli bir şeydir. Personelimizin çok büyük bir kısmını elimizde tuttuğumuz için dolayısıyla çok büyük problemler yaşamıyoruz. Ama tabii ki Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün, uluslararası örgütlerin, valiliklerin, hükümetin aldığı çeşitli pandemiyle ilgili tedbirler var. Bunları uyguluyoruz. Bu konuda tabii biraz da yolcularımızdan destek bekliyoruz.
Elimizden gelen desteği verelim arkadaşlar güvenlik personeline. Çünkü gerçekten zor bir iş. Sorumluluğu da çok yüksek bir iş.
Evet.
Bu arada şunu sorayım. Bu işin eğitimini nasıl alıyor güvenlik görevleri?
Şimdi biz tabii evet daha önce de söylediğim gibi Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün ve uluslararası örgütlerin burada çalışacak, havalimanı sivil havacılık güvenliğinde çalışacak güvenlik personeli için planladığı bazı ve yapılması zorunlu olan eğitimler var. Biz ilk personeli çeşitli aşamalardan geçip seçtikten sonra bunları çeşitli eğitimlere tabi tutuyoruz.
Belli bir süre eğitime tabi tuttuktan sonra tabiri caizse sahada X-ray cihazlarının veya diğer cihazların başına oturtturmadan stajyer gibi diğer alanlarda çalıştırıyoruz. Ondan sonra belli bir süre sonra zaten cihazlara oturmaya başlıyorlar. Burada çeşitli sertifikalar, çeşitli sınavlar 3 aydan başlayarak hatta 3 haftadan başlayarak 6 aya kadar yenilenmesi gereken eğitimler var. Zaman içindeki personelimizi de bu eğitimlere sokup, sınavlarına sokup bunlar da başarılı olanlarla yolumuza devam ediyoruz.
Peki bu havalimanına girişlerde pandemiden sonra tabii bir sürü kural değişti. Zaten bunları yayınlarımızda defalarca anlattık. Sizin ağzınızdan duymak istiyorum.
Tamam.
Havalimanına geldim. İçeri girerken içeride ya da dikkat etmem gereken şeyler, atıyorum yolcu yakını noktasında neler değişti yeni normalde?
Şimdi şöyle, demin de dediğim gibi bu pandemi başladıktan sonra ilgili hükümetimiz olsun, valiliğimiz olsun, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü olsun çeşitli tedbirler yayınladılar. Burada bir pandemi komisyonları kuruldu havalimanlarında. Evet. Bunların almış olduğu tedbirleri biz çok hızlı bir şekilde hayata geçirdik ve sorunsuz bir şekilde işletiyoruz. Mesela yolcu olarak siz geldiniz. Eskiden en büyük farklarından biri şu anda yolcu haricinde, hala devam ediyor bu kural. Yolcu haricinde havalimanlarının içine yakınlarını almıyoruz. Bu tabii içerideki yoğunluğu azaltmak için alınmış bir tedbir. Kapının önünde bizim özel güvenlik arkadaşlarımız elindeki cihazlarla yolcu olup olmadığını vatandaşların kontrol ediyorlar. Maske kontrolü yapıyorlar. Sosyal mesafeye uymaları konusunda uyarılarda bulunuyorlar ve bu şekilde içeri alıyoruz. Tabii ki yolcu haricinde terminal içine girmesi gereken bazı istisnai durumlar var. Bunlarda da biz gelen vatandaşlarımızdan bunu belgelemesini bekliyoruz ve o kurala uygun olanları içeriye alıyoruz. Daha sonra bilet kontrolünden geçtikten sonra kapıda diğer görevlimiz termal kamerayla ateş ölçümü ve maske kontrolü yapıyor. Daha sonrasında normal güvenlik cihazına gelip eskisinde olduğu gibi güvenlik kontrolünden geçerek devam edip uçuşuna devam ediyor. Bu arada ikinci kontrolde de ikinci kontrolü geçtiği zaman da orada da elektronik olarak dokunmadan artık biletleri tamamıyla o şekilde kontrol yapıyoruz. Teması azaltmak adına. Bunun haricinde bizim yaptığımız aramalarda eskiden hatırlarsanız daha önce geldiğinizde aramaların hepsini elle yapıyorduk. Şu an cihazlar yardımıyla yapıyoruz. Elle arama gerektiren durumlarda da tek kullanımlık eldiven kullanıyoruz. Aramayı yapıyoruz, eldiveni kullanıyoruz. Daha sonra onun özel atık alanı var. Orada imha ediyoruz. Her tarafta dezenfektanlarımız var. Personelin bu konuda eğitimleri tamdır. Bu konuda çok da emek harcıyor arkadaşlarımız. Bizim gene ricamız özellikle sosyal mesafe, maske ve arama konusunda vatandaşlarımızın, yolcularımızın da güvenlik personeline yardımcı olmasıdır.
Ona da geleceğim az sonra. Güvenlik personellerine yardımcı olmak zorundayız arkadaşlar. Neden? Çünkü bu bize vakit kazandıran bir şey en başta.
Bu hasta yakını, işte engelli, az önce söylediğim cümlenin içinde onu açmak gerekirse onlara yardımcı oluyorsunuz ama değil mi?
Evet. Yani okuma yazması olmayan 65 yaş üstü engelliler, bunun gibi çeşitli kıstaslar var yönetmelikte.
Hı hı.
Tabii ki bunlara yardımcı olunuyor yönetmelik gereği. Aynı zamanda biz terminal içerisinde de işte çeşitli termal kameralı kasklar kullanarak veya başka türlü devriye sistemleri kullanarak bu maske kontrolünü, ateş kontrolünü, sosyal mesafe kontrolünü elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da yardıma muhtaç olan, okuma yazması olmayan gibi gibi böyle çeşitli muaf tuttuğumuz, daha doğrusu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün muaf tuttuğu yolcularımız var. Bunların yakınlarının da içeriye girmesine, iş takibiyle ilgili gelenler var. Aşı merkezimiz var bazen biliyorsunuz, ona gelenler oluyor.
Test yaptırmaya gelenler de olabiliyor galiba.
Test yaptırmaya gelenler var. Onların hepsini terminal içerisine alıp burada hızlıca yapıyoruz. Bu demin sormuş olduğunuz soruya ek olarak, yani terminal içinde güvenlik haricinde de işte aşı merkezleri, test merkezleri, hasta çıkacak vatandaşların veya yolcuların tahliyesi, bunların ayırma alanları, yurt dışından gelenlerle ilgili sağlığın, hudut sağlık birimlerinin oluşturduğu çok çeşitli tabii yeni önlemlerimiz var.
Şimdi arkadaşlar sizlerden gelen birkaç soru var, onlara geçeceğim. Diyorlar ki benim yanımda yasaklı bir madde var. Tamam, kabine alamam bunu. Mesela bir hediye geldi, Hattori Hanzo kılıcım var. Bunu ben yazlığa götüreceğim, oraya koyacağım. Ya da ne bileyim yanımda el bombası şeklinde, bomba diye bağırdım ama <laughs> işte bir şey var.
Evet, burada o konuda <laughs>
Bunu ben hiç mi sokamam? Uçağın altına vermek için bile ilk güvenlikten geçiremez miyim?
evet, bu çok önemli bir konu. Biz biliyorsunuz bu tarz maddeleri tehlikeli ve yasaklı maddeler olarak ayırıyoruz. Şimdi bir kere yasaklı maddeler zaten vatandaşların çeşitli ruhsatlara sahip olmadan havalimanı dışında da taşıması yasak olan maddeler var. Nedir bunlar? Suspalı bıçak, biber gazı, işte ruhsatsız silah gibi gibi. Bunların zaten terminal içine girişleri mümkün değil. Yani o zaten dışarıda taşımak da suç olduğu için bizim terminal girerken tespit ettiğimizle ilgili kolluk kuvvetlerine bildirerek gerekli işlemleri yaptırıyoruz. Onun haricinde bir de tehlikeli maddeler var. Tehlikeli maddeler nedir? İşte yanıcı, parlayıcı, patlayıcı bazı maddeler var. Bunları da uçağa işte herhangi bir sürtünmede, basınçta uçağa zarar verebileceği için bunları da terminal içerisine almıyoruz. Ama onun dışında sizin söylediğiniz bazı maddeler var. İşte hediyelik bir küçük keskin olmayan bıçak olabilir, başka şeyler olabilir. Bunları da kabine uluslararası kurallar ve milli kurallar gereği alamıyoruz. Ama bazıları kabin altında gidebiliyor. Bunlarla ilgili bizim internet sayfamızda, Sabiha Gökçen Havalimanı'nın internet sayfasında bunların bilgileri var. Nelerin gidip gidemeyeceği ile ilgili ya da biz burada çok karşılaştığımız bir şey ve buna çok bütün gücümüzle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burası arandığı zaman danışmadan bizim güvenlik ofislerimiz bağlanıyor. Biz onlara işte dronlarla ilgili, pillerle ilgili böyle özel durumlar var. Bunlarda neler olabileceği, nelerin gelebileceği, nelerin gelmeyeceği ile ilgili yardımcı oluyoruz, bilgilendirme yapıyoruz.
O zaman buraya zaten Yazmışızdır inşallah Efe Bey konuşurken. Web sitesini, işte telefon santralini vesaire arayın, sorun. Çünkü burada ben çok şahit oluyorum Efe Bey.
Evet.
İşte atıyorum küçük bir çocuğun skuterı alınmıyor. İşte ne bileyim başka birisinin oyuncağı alınmıyor vesaire ama arayın sorun. İşte benim yemek takımım var, işte şöyle bir şey var vesaire, yardımcı olacaklardır.
Evet. Yani çünkü biz burada tabii hiçbir şey kendi kafamıza veya inisiyatifimize göre yapmıyoruz. Her şey uluslararası ve ulusal mevzuatta bütün bu regülasyonlar belli.
Hı hı.
Neyin gitmesi gerektiği, neyin gitmemesi gerektiği çok açık orada yazıyor.
Hı hı.
Biz de bu kuralları uygulamakla mükellefiz ve uygulamayı da %100 olarak yapıyoruz.
Peki şimdi güvenlik noktalarında az önce ben de mesela size soru sorarken yüksek sesle burada söylenmemesi gereken bir kelime söyledim. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? Çünkü bizim insanımız ya da yani insan espri yapmaya meraklı bir varlık. İşte ben dur bak şimdi kuralları keseceğim, işte burada bomba diye bağıracağım, bir şey olacak falan. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? Bunun yaptırımı ne oluyor?
Evet. Yani bununla ilgili hem yani Nizamiye'den girdikten sonra havalimanı yerleşkesinin içinde, özellikle uçağın içinde bu tarz şakalar yapmaya çalışan bazı vatandaşlarımız oluyor. Ama bizler ve kolluk kuvvetleri bu tarz bir kelime kullanıldığı zaman bunun doğruluğunu araştırmakla mükellefiz. Dolayısıyla böyle şakalar yapıldı, işte çantamda bombam var, yok silahım var dediği zaman biz bununla ilgili orada çantada bomba varmış gibi bütün prosedürü uygulamak zorundayız ve bu da uygulanıyor. Bununla ilgili burada yaşanmış bir sürü örneğimiz var.
Var mı? Bir tane alalım.
Mesela gerek cihazlarda gerekse uçak içinde, yani uçak içinde böyle yaşanmış bir olay, bir bomba ihbarı kabul edildi geçenlerde ve biz bütün yolcular indirildi, uçak tekrar arandı. Yani bütün bomba ihbar prosedürü baştan uygulandı. Bu şakayı yapan vatandaş da bununla ilgili cezai yaptırımlar var. Bunların hepsine maruz kaldı. Gerekli adli işlemler de yapıldı. Aynı zamanda firmaların tabii bu konulardan zararları da doğabiliyor. Bunları da büyük ihtimalle mahkeme sonunda kendisine rücu edecekler.
Bir daha uçamaz zaten herhalde ceza almasa bile.
Yani bu çeşitli listelere alınıyor. Evet, evet. Bayağı da ailesi çok zor durumda kalmış olmasına rağmen tabii bu şaka olduğunu biz tabii bilme şansımız yok.
Ama şaka yapmış yani. Hı hı.
Olayı araştırmakla mükellefiz. Kolluk kuvvetlerinin gözetiminde bu işler yapıldı.
Hı hı.
Bu olayın şaka olup olmadığı bütün prosedür uygulandıktan sonra anca emin olunabiliyor. Yani söylenen bir lafın getirisi ve götürüsünü iyi hesaplamak lazım.
Espri yollu bile olsa arkadaşlar kullanılması yasak kelimeleri kullanmayalım.
Evet.
Başımıza <laughs> iş alırız.
Evet.
Bu laptop konusuna geleceğim. Daha önceki görüşmemizde de ben size sordum ama yine sormaya devam etti insanlar bunu.
Evet. Evet.
Yani ne olacak ki yani falan diye. Şimdi bu elektronik eşyaların ayrı bir şekilde aranmasının ya da bir açın bakalım denmesinin sebebi Tam olarak nedir?
Evet.
Bunu tekrar sorayım ben size.
Tekrar söyleyeyim, en çok yaşadığımız problemlerden biri. Burada biz tabii yolcuların biliyorsunuz hızı bizim için çok önemli. Yani bu hız meselesinde hızlı geçirmek bizim için de önemli. Yolcularımızın konforlu bir güvenlik aramasından ayrılmasına önem veriyoruz. Ancak bunda tabii yolcuların ve vatandaşların da desteğine ihtiyacımız var. Şimdi bu uluslararası ve ulusal mevzuatlar gereği belli büyüklükteki elektronik cihazların içindeki elektronik yapısından dolayı bizim yaptığımız taramada bazı şeylere sebebiyet verip vermediğini anlamak için özel bir aramaya tabi tutmamız gerekiyor. Bunun da en basit yöntemi valizimizin içinden bunu gelmeden hemen sırada beklerken kendi kendimize aşağı yukarı 3,5 inçin üzerindeki bütün elektronik malzemelerimizi çıkartıp ayrı bir şekilde koyarsak kimse beklemeden herhangi bir soruna maruz kalmadan hızlıca geçecektir. Buyurun.
Ben şimdi izleyicinin sesi olarak sormak istiyorum. Bir laptopta mesela ne olabilir ki bunu ayrı bakıyoruz?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim size, laptop veya bu tarz elektronik ürünler içinde barındırdıkları materyallerden dolayı bir mesela bomba düzeneğine çok müsaitler.
Manipüle edilebiliyor diyorum.
Manipüle edilebilecek bir cihaz ve son yani geçtiğimiz yıllarda sivil havacılığa yönelik yapılan saldırılarda da çok fazla veya diğer terör eylemlerinde de elektronik cihazlar çok fazla kullanılmaya başlandı. Çünkü yapıları bu iş için teknik olarak çok müsait. Dolayısıyla biz bunları yolcularımızın güvenliği açısından uçağa gönderirken muhakkak çeşitli aramalara, özel aramaya tabi tutmak zorundayız. Bu konuda da yolcularımız bize yardımcı olur. Önden çıkarırlarsa, bunu ayrıştırırlarsa, nasıl metallerini çıkarıyorlar. Büyük elektronik malzemelerini de çıkartıp ayrı bir badyaya koyarlarsa, kutuya koyarlarsa kendileri de sorunsuz bir şekilde geçecektir.
Peki ben güvenlikten geçerken bizzat kendim onlarca ki havalimanına giriyorum çıkıyorum.
Evet.
Aynı kıyafet olduğunu düşünüyorum. Tabii ki belki ufak tefek değişiklikler vardır ama bazen mesela cihaz alarm veriyor, bazen vermiyor.
Evet.
Yani bazen cihaz alarm veriyor, üstümü arıyorlar. Bazen cihaz alarm veriyor, üstümü aramıyorlar. Bunun sebebi tam olarak nedir? Bu da gelen soru aslında. Ben de yaşadım ama sizden gelen bir soru.
Evet. Yani şöyle, üstü aramamaktan ziyade aranmadan geçme şeyiniz yok ama çeşitli başka uygulamalar yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, aynı kıyafeti giydiğimizi düşündüğümüz zaman bile bir küpe, bir kolye, bir bozuk para, bir kemerdeki tokadaki değişiklik, ayakkabının içinde sizin belki bilmediğiniz bir çelik parça tamire göndermiş olabilirsiniz ya da ayakkabının kendisine. Spor ayakkabılarda bile bazen bunlarla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı kıyafeti giydiğinizi düşündüğünüz zaman bile aslında üzerinizde farklı bir metal malzeme, biliyorsunuz bu cihazlar metal dedektörlerinden bahsediyorum. Bunlar metale duyarlıdır. Böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Ayrıca birinci kontrol ve uçağa giden sadece yolcuların kullandığı ikinci kontrollerdeki, evet bu arka tarafta hassasiyetler farklıdır.
Şu arkamızdaki alan.
Bunlar çeşitli durumlara, risk durumlarına göre ayarlanıyor. Dolayısıyla bu da bir fark yaratıyor olabilir. Ya da bizim kullandığımız cihazların buradaki aldığımız bazı Teknik sebeplerden, yani tehditlere ve risklere göre aldığımız bazı tedbirleri kendi özellikleri var. Bazen bunlar başka sinyaller de verebiliyor. Bu tabii çok teknik detay bir konu. Bunu anlatmak çok doğru olmaz.
Her şeyi de anlatamıyoruz arkadaşlar.
Aynen her şeyi de anlatmamız mümkün değil güvenlikle ilgili. Dolayısıyla burada da siz bazen çeşitli başka aramalara sadece metal dedektörü veya elle değil, başka türlü biliyorsunuz kullandığımız cihazlar da var. Buralara da alabiliyoruz. Bunların hepsi tekrar söylüyorum baştan, uluslararası ve ulusal mevzuatta yazan şartlara göre yapılıyor.
Peki bu normal geçiş, yani havalimanına girdiğimiz normal sıra beklediğimiz geçişin yanında burada da var.
Evet.
Fast track diye bir geçiş var.
Evet.
Ve bazı havalimanlarında var. Büyüklerde. Çok küçük Anadolu limanlarında yok tabii ki ama burada güvenlik konusunda bir ayrım var mı? İşte fast track'ten geçiyor.
<laughs> Evet.
Hani bu daha hızlı geçiyor ya. Hani daha hızlı geçiliyor orada.
Evet. Evet.
Bu hız güvenlik biraz daha rahat o yüzden mi yoksa neden kaynaklanıyor ya da güvenlikte bir fark var mı?
Şimdi buradaki şey tamamen şununla ilgili. Tabii ki bu firmalar normal terminal girişlerinin yanında ayrı bir yerden biliyorsunuz hizmet veriyor. Terminal girişlerimiz bu yoğunluklarda yolcu sayımız demin de bahsettiğiniz gibi iyi seviyelere geldi. Orada tabii ister istemez bir küçük de olsa bir bekleme süresi, işte bilet, evet 110 binler ve belki bu hafta sonu daha da yoğun olabilir diye düşünüyoruz.
110 bin lira çıktınız bugün itibariyle.
İnşallah da olacaktır. Dışarıda işte termal kontrolü, bilet kontrolü, bunların hepsi şeyde de uygulanıyor ama daha çok insandansa oradan daha hızlı bir güvenlik noktasına geliş hızı sağlıyorlar. Ancak yani havalimanında sizin gördüğünüz terminal girişlerinin haricinde personel girişleri, mal girişleri bir sürü yerimiz var. Ama bunların hepsinde standart aynıdır. Yani oradan da girseniz, başka yerden de girseniz güvenlikte aynı aramaya tabi tutuluyorsunuz. Yani bizim için Flash Pass'ten, işte Fast Track'ten giren, işte genel havacılıktan giren ya da terminal önünden giren ya da personel girişinden giren diye bir ayrımımız yok. Buraya gelen bütün yolcularımız ve vatandaşlarımız aynı standartta aramaya tabi tutuluyorlar. Bununla ilgili çünkü biz de bazen çeşitli şeyler yaşayabiliyoruz, problemler, geri bildirim alıyoruz.
Geri bildirim alıyorsunuzdur.
Bunu vatandaşlarımız ve yolcularımız bilmesinde fayda var. Çünkü herkes aynı uçağa biniyor. Dolayısıyla herkese aynı aramaya tabi tutmak zorundayız.
Peki burada şimdi cezalardan biraz söz edeceğim ve yavaş yavaş toparlayacağım.
Evet.
İçeride maske takmak zorunlu. Maske takmayan ya da ne bileyim kurallara uymak istemeyen, ne bileyim işte kullanmaması gereken sağlığa zararlı sigara kullanan insanlar veya böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz.
Evet.
O zaman ne oluyor? Mesela dışarı mı atıyorsunuz, ceza mı yazıyorsunuz? Onu merak ettim.
Evet. Şimdi burada her şey kolluk kuvvetlerinin üzerinden yürüyor. Böyle tespitlerimiz çok fazla oluyor. Böyle durumda kendilerinin emniyet personeliyle birlikte irtibatını sağlayıp ceza işlem uygulanması için veya adli işlem konunun tabii durumuna göre biz emniyet birimlerine götürüyoruz ve teslim ediyoruz. Yani burada maske takmayanlarla ilgili bazen zaman zaman hakikaten sıkıntılar yaşıyoruz.
Bununla ilgili de zaten kanunların belirlediği cezalar var. Bununla ilgili işlemler yapılıyor. Çok ısrar edenleri havayolu firmaları ve emniyet vasıtası ya da bizim raporlarımızla uçağa bile alınmayanlar daha önce oldu burada. Yani dolayısıyla burada kurallara uymakta fayda var. Çünkü zaten her şey kanunda, yönetmeliklerde belli. Bunlar ne gerekiyorsa kolluk kuvvetleri vasıtasıyla cezalandırmalar yapılıyor.
Peki Efe Bey, benim sorularım ve soracaklarım bitti sizlere. Arkadaşlar bu aslında Efe Bey'le pandemi sonrasında öncesinden planladığımız bir yayındı.
Evet.
Ama araya 2 yıl girdi neredeyse.
Doğru, doğru. Yani çok hızlı geçti.
Gerçekten geri dönüp baktığımız zaman koskoca bir 2 yıl. Buraların ben bomboş hallerini de hatırlıyorum. Buraya geldik, sizlerle görüştük vesaire. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz yanıtlar için. Umarım bir şeylere aydınlatabilmişizdir.
Yani ben de size çok teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız yayınların özellikle sizin şahsınıza teşekkür ediyorum. Çok önemli. Çünkü güvenlikte tabii yolcunun bilinçli hareket etmesi herkes için çok daha iyi oluyor. Yayınların da faydası olduğuna inanıyorum. Geçen sefer yaptığımız yayından sonra da bunun biraz etkilerini gördük. Sizin tabii geniş bir izleyici kitleniz var. Bu bizim için çok önemli. Bu sene zaten uluslararası platformda güvenlik bilinçlendirme yılı ilan edildi sivil havacılıkta. Dolayısıyla bunların da ona fayda sağlayacağını ben çok düşünüyorum. Yani yolcularımız da biz burada pandemi sürecinde hep beraber bütün ülke ve dünya olarak zor zamanlar geçirdik. Biz burada çok hızlı reaksiyonlar göstererek insanların bu konuda sıkıntı yaşamaması, rahat yolculuk yapması, rahat seyahat etmesi ve ekonominin çarklarının tekrar dönmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda bizim de birazcık sadece anlayışa ihtiyacımız var. Çünkü biz kapıdaki yaptığımız bilet kontrolünü, terminal içeriye alınmamasını ya da yaptığımız güvenlik kontrolünü tamamen kurallar ve yolcuların rahatı için, güvenli seyahati için yapıyoruz. Eskiden biliyorsunuz, çok eskiden sivil havacılıkta şöyle bir şey vardı. Hız, konfor, güvenlik. 11 Eylül saldırılarından sonra hız, güvenlik, konfor oldu. Şu anki ama hayatımızda sağlık, hız, güvenlik ve konfor.
Evet.
Bu şekilde hareket etmeye çalışıyoruz.
Sizlere kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar sizlere de bu videoyu izlediğiniz için teşekkür edeceğim ve şunu ekleyeceğim. Güvenlik görevlilerine yardımcı olmak boynumuzun borcu. Çünkü burada alınan bütün önlemler aslında bizler için alınmış durumda. Kimse babasının hayrına burada bize zorluk çıkartayım, işte çantanı aç, küpeni çıkar falan demek için maaş da almıyor. Gelip burada dikilmiyor da.
Evet. Bunun için herhangi bir prim almıyoruz. Bir şey çıkardığımız zaman.
<laughs> Hani daha fazla laptop çıkarttın al sana şu kadar maaş prim, öyle bir durumda yok. İnşallah hepiniz sıkıntısız bir şekilde uçuşlarınıza ulaşırsınız zaman kaybetmeden ve Efe Bey'in ve ekibinin de ben ne kadar özveriyle çalıştığını, özellikle bu rekor kırmaya başladıkları zaman ben de çünkü buradan uçuyorum. İşte çekimler için oraya gidiyoruz, buraya geliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan ev sahipliğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum ilginize. Sağ olun.
Bu ikinci oldu. İnşallah yakın zamanda
Pandemi bitiminde inşallah tekrar bir tane çekeriz.
araya 2 yıl koymadan tekrar bir gelen sorulara göre yönlendireceğimiz bir yayın daha yapalım.
Evet, inşallah. Bütün temennimiz o.
Tekrar şöyle mesafeyi koruyarak yaptık.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Havacılıkta kalın.